Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Türk E S L takımı Avrupa sahnesindeki ilk zorlu rakibini devirmeyi başardığı ilk rakip One Hive'dı. Clash with Eric'in de YouTuber'larını yapmış olduğu klan One Hive'ı on dört on üç devirmeyi başardılar. Bu yolda onlara şimdiden başarılar diliyoruz. Karma bir ekip Parlayan Alev adı altında Türk E S L takımı olarak boy gösteriyorlar. Dünya şampiyonası elemelerine de katıldılar arkadaşlar. Mümkün olduğunca desteğimizi vereceğiz. Toplam yedi adet üçlük var. yedisini de sizler için videolayacağım. Hem attıkları hem de yemiş olduğu üç yıldız saldırıları hepsini bu videoda görebileceksiniz, izleyebileceksiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. iki saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Saldırı tekrarlarına geçiş yapıyorum. Başlıyoruz. İlk olarak parlayan Azrail ile İbo'nun atmış olduğu üçlük süper büyücü, süper cadı kombinli ordu. yedi yıldırım bir deprem büyüsü var. Kaya saçar ve rakip kraliçenin kafasına indirecek şu anda. Yıldırım depremleri sakin bir şekilde büyük koruyucusunu yürütmeye devam ediyor. Öfke büyüsü atmaya gerek kalmadan büyük koruyucu dede sakin sakin yürüyor şu anda. Baykuş'un yardımıyla temizlik yapıldı. Şimdi kraliçe tam kaya saçarın dibine geldi ve kafasına yıldırımları yedi, gördüğünüz gibi püskürtücü de orada gitti. Yıl depremle de kaya saçarı indirdi. Güzel bir temizlik yaptı. Artık giriş yapıyor köye. Dedeyi süper cadıları göndererek hemen alt tarafa doğru çekti. Buz golemini de gönderdi. En dış taraftan kralını gönderdi. Süper cadı dev iskeletleriyle birlikte ilerliyor. Ordu ilerleyecek. Kral dışarıyı temizleyecek. Zeppelin'i direkt binaya gönderecek. Büyük koruyucunun gücünden faydalandırılarak ordu binanın zehirine yaklaştırılmadan ilerletiliyor. Rakip klan kalesinden de tazı buz golemi çıktı. Büyük koruyucu şimdi gücünü kullanacak. Güzel bir şekilde ordu ilerliyor. Şimdi gücüne bastı. Zeppelin merkez doğru ilerliyor. Hem püskürtücü ittirdi. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Bir defa daha püskürtücü ittirdi. Orada bir de kasırgaya yakalandı Zeppelin. Öfke büyüsü kralın özelliği de kullanıldı. Çarşı pazar karıştı. Zeppelin döne döne binaya inmeyi başardı sonunda. Kral da içeriye girmeyi başardı. Klan kalesinden çıkan sinsiler binayı da indiriyor. Artık döne döne köyü indirecek. Şampiyon da üst taraftan savaşa dahil edildi. Son öfke büyüsünü gönderdi. Kraliçe ilerliyor. Süper cadı dev iskeletleriyle birlikte. Kral az bir canı kalmış, hala temizliğe yardım ediyor.
Çoklu cehennem kulesinden de kurtuluyor. Şampiyonun kalkan fırlatılmış değil. Bir buz büyüsü var hala. Çoklu cehennem kulesine yaklaşırken kalkanı da fırlattı şampiyonun. Etraf temizliği için de minyon okçuları gönderdi. Buz büyüsü hala gönderilmedi. Buz büyüsü havan topu, okçu kulesi ve topu durduracak şekilde gönderdi orada. Kralı bir tık daha korumak istedi fakat yine de top orada. Kralı hedef aldı şampiyon. Bir tık geç kaldı. Zehir büyüsünü de kullanmış gitti. Zehir büyüsü artmış oldu. Geri kalan işlem temizlik. İbo'nun eline koluna sağlık diyoruz. İkinci üçlükle devam edelim. İkinci saldırı Taşkın'ın saldırısı Anka hesabıyla. Bakalım Yeti, atıcı, cadı kombinli ordu. Yine bir dede yürüyüşü. Sakin bir şekilde dede yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Yine orduyu binaya yaklaştırmadan Zeppelin'i belediye binasında kullanacak. Ordu teğet geçecek. Kara saldırısında binaya yaklaştırırsanız orduyu ne olursa olsun, Pekka süper büyücü olsun, yeti atıcı olsun, mahvediyor binanın zehri, öyle böyle hasar vermiyor. Yani yanından yekten yekten sinsi sinsi geçmeniz gerekiyor kara saldırısında. Hava saldırısında da çok etkili ama kara saldırısını tamamen eritiyor. Yeti buz golemle, buz golem önde, atıcılar peşinde. Giriş yaptı köye, kral da sol tarafı temizliyor. Güzel bir şekilde temizliği yaparak ordusu ilerliyor. Bütün ordu çemberde şu anda. Zeppelin hala gönderilmiş değil. Şimdi Zeppelin geldi. Kralın gücü de kullanıldı. Merkezde bir öfke büyüsü. Çarşı pazar karışıyor. Merkezde büyük koruyucunun gücü de kullanıldı. Kral bayağı bir temizlik yaptı. Kaya saçarı da indirmeyi başardı. Koca öküzle birlikte kafa ata ata oradan çıkmayı başardı. Gördüğünüz gibi zehir büyüsüne yaklaşmadı. Atıcılar illa biz zehire gideceğiz diye diretiyorlar. Bak üst taraftan da şampiyon geliyor. Kartal topuna doğru şampiyon ilerliyor. Atıcılar nihayet rakip kralı da indirdiler. Çoklu cehennem kulesinin olduğu duvarı da hemen atlama büyüsüyle geçirdi orada orduyu. Çoklu cehennem indirildi. Kartal topuna şimdi şampiyon ulaştı. Kraliçe Kaya Saçar'ın saldırısı altındaydı. Hemen bir buz büyüsü yapıştırdı orada. Kraliçe güzel bir zamanlamayla kaçmayı başardı. Az bir canı kaldı. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Kalkan şimdi fırlatıldı.
Bir buz daha. Son bir buz daha var. Hem kaya saçar hem X'ini durdurdu. üç Tesla sol duvar karenin içerisinde. Okçu kulesine gelecek şekilde bir buz daha gönderdi. Kraliçe duvarı açıp çıkabilirse dışarıya yardım edecek. Şifacılar hala dedeyi tanklıyorlar. Dede şimdi şampiyona yardıma yetişti. Son bir Tesla kaldı. Şampiyon gıdım canda savaşı tamamlamayı başarmış. Artık şampiyonun canı neredeyse görünmeyecek kadar azaldı. dört x yapıyorum. Taşkın'ın eline koluna sağlık diyoruz. Sonraki üçlüye geçiş yapıyorum. Dördüncü köye Ahmet'ten atmış olduğu üçlük var. Elektro Ejder, Ejder, Ejderha binincisi, karma bir ordu. Hemen sinsilerle koridor açıyor süper bombacıyla. Rakip kralın olduğu duvarı açtı. Koca öküzlü kral kraliçeye gönderildi. Unicorn kraliçenin peşinde rakip kralı direkt seri bir şekilde indiriyorlar. Kartal topuna doğru ilerliyor artık kahramanlar. Hemen şampiyonu da gönderdi. Oradaki hava savunmasını da hedef aldı kendine. Kralın özelliği de kullanılıyor. Kraliçe peşlerinde. Kartal topundan da kurtulmayı başardı. Şampiyon şimdi hava savunmasını da indiriyor. Lesi ile birlikte kalkanı da fırlattı. Bakalım o kaya saçarı indirebilecek mi? Kraliçe orada. O rakip kraliçe gördü. Şampiyon daha fazla dayanmadı. Tazıyı indiriyor şu anda kraliçe. Alt taraftan da buz golemi geliyordu. Hemen bir zehir büyüsü önlemi aldı orada. Ejder, balonlar, büyük korucu, en, en soldan da elektro ejder. Ejderha binicisi gönderildi. Merkezden de ejderha binicileri. Ejderler ilerliyor. Büyük korucunun gücü de kullanıldı. Zeppelin de faydalandırılıyor. Kraliçe tazının köpeciklerini de temizleyip yardıma yetişti. Hemen binanın Zeppelin indiği yerde bir öfke büyüsü takviyesi daha kullandı. Kraliçenin özelliği de kullanılıyor. Çoklu cehennem kulesi inşaatçı kulübesinden de kurtulmayı başardı. Kraliçe daha fazla dayanmadı. Yarasalar şimdi üst taraftan savaşa doğru gönderildi. Büyücü kulesi ve kaya saçarı hemen bir buz büyüsü takviyesi. Ejderler sol taraf alırken yarasalar için bir buz büyüsü takviyesi daha gönderildi. Son buz büyüsünü de orada harcadı, harcadı. Artık yarasalar Cehennem Kulesi yarasaları hedef alamadı gördüğünüz gibi. altı birime kilitlenebiliyordu. Yarasalar onu fırsattan istifade seri bir şekilde temizlediler. Güzel bir üçlükte buraya atılmış temizlik işlemi hızlı bir şekilde tamamlanıp son saldırıya geçiş yapalım. Şöyle dört x yapalım.
Son saldırı tekrar için gidiyoruz. Beşinci sıraya da Gökhan'ın atmış olduğu üçlük Ejder Roket Balon kombinli Zeppelin süper büyücü Görünmez ordusu. Bakalım taktiği nasıl kullanmış. Exiled Spiro hesabına saldırmış. Dost Gökhan. Tazı tanklamasıyla roket balonlar gönderildi. İki tane tekrardan gönderdi. Zeppelin merkez doğru ilerliyor. Püskürtücüye hemen bir buz büyüsü, görünmezlik büyüsünü peşinden gönderdi. Ardından bir öfke büyüsü yapıştırdı. Roket balonlar mükemmel bir temizlik yaptılar. Geriden gelirken görünmezlik büyüsü de güzel bir zamanlamayla kullanıldı. Bakalım bir görünmezlik daha. Son görünmezliği gönderdi. Rakip şampiyonu da indirmeyi başardı. Merkez mükemmel bir tek şekilde temizlendi yalnız. Kabak çiçeği gibi açtı merkezi Gökhan. Bebe ejderini de gönderdi. Kral kraliçe de gönderildi. Şu anda sol taraftan bir ejder. Hemen ejderleri sıraladı. İnce bir hat oluşturdu kendine süper bombacı mülayim de. Direkt kralı içeri doğru yönlendirdi. Orada bir de iskelet büyüsü gönderdi. Kral, kraliçe şu anda kralı göremiyor. İskeletleri oyalarken kraliçeyi de özelliğini kullanarak indirdi. Krala merkeze ilerleyen ejderlere hemen bir öfke büyüsü, büyük korucunun gücü de kullanıldı. Kral sağ taraftan ilerlerken kraliçe de peş sıra yardım ediyor. Son depreminde kullandı bir buz büyüsü. Son bir buz büyüsü var. Şampiyon. Şampiyon nerede? Şampiyonu bekliyoruz hala sahneye. Roket balonlarını gönderdi. Hemen son buz hava savunmasına gönderiyor. Şampiyonsuz üçlük mü? Bakalım. Ejderler ilerliyor hala. Büyük ihtimalle şampiyon atmayacak. Gökhan muhteşem bir üçlük atmış. Tebrik ediyoruz. Geri kalan işlem temizlik. Gökhan'ın son saldırısında şampiyon kullanılmadan üçlük gelmiş. Hemen şöyle dört x yapıyorum. Şampiyon en son sağ tarafta binaya göndermiş. Sırada One Hive'ın üçlükleri var. İlk saldırı Urban Legend'ın atmış olduğu karışık hava saldırısı, roket balonu, cehennem ejderi, ejderha ve ejderha binicisi var.
Roket balonuyla girişi daralttı hemen. Alt taraftan kraliçesini gönderdi. Peşi sıra kralını dışarıdan gönderdi. Kraliçesini direkt kartal topuna doğru yönlendiriliyor. Artık ordu merkez doğru ilerliyor. Önde balonlar, ejderler, cehennem ejderleri, sağlı sollu hemen bir öfke büyüsü. Birer öfke büyüsü, büyük korucunun gücü de kullanıldı. Rakip kraliçenin olduğu noktada X ayının dibinde iskelet büyüleri kullanıldı. Cehennem kulesi X ayı inşaatçı kulübelerini donduracak şekilde dört savunmayı kapsayacak şekilde buz büyüsünü gönderdi. Hemen Zeppelin belediye binasında iner inmez bir öfke büyüsü. Şampiyon da sağ taraftan gönderildi. İlerleyiş sürüyor. Cehennem Kulesi'nin dibinde de iskelet büyüsünü gönderdi. Tekli Cehennem Kulesi'ne leş- ulaşmaya çalışıyor şimdi. Ejderha binicisi vurmaya başladı. Tekli Cehennem Kulesi de indirildi. Şampiyonun kalkanda fırlatıldı. Güzel bir şekilde ilerliyor. One Hive da güzel bir üçlük çıkartmış. Kraliçenin özelliği duruyor. Kraliçe her zamanki gibi duvarlarda. Şöyle iki x yapayım. Ardından da şampiyon Gıdımcan da savaşı tamamlamış gibi görünüyor. Derken öldü. Maşallah dediğimiz üç saniye yaşamıyor. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Son hava savunması ve top da alındıktan sonra üçlük gelmiş. Hemen One Hive'ın ikinci üçlüğüne geçiş yapalım. Spiro'nun atmış olduğu üçlük. Cehennem ejderi balon saldırısı. Kraliçe yürüyüşlü kombin. Alt taraftan kraliçesini gönderdi. Sinsi ile hemen altın madenini alıyor. Sağ taraftan kraliçeyi direkt içeriye doğru yönlendirecek. Süper kırıcıyı gönderdi. Şifacıları hala atmıyor. Hava savunmasına yem olmasın diye sol taraftan gönderdi. Hava savunması göremeyecek şekilde. Kral da köşeden gönderildi. Hava savunmasını da indirdi kraliçe. Kralın önünde havaya uçurdu. Kraliçenin önünde havaya uçurdu. Güzel bir giriş yapmış. Spiro köye. Tek cehennem kulesi büyücü, büyük korucuya da hemen bir buz büyüsü takviyesi kralın özelliği de kullanıldı. Tekli cehennem kulesine ordu şimdi ulaştı. Balonlar gönderiliyor. Kraliçe kaya saçarını da indirmeyi başardı. Kartal topuna doğru şimdi yöneldi. Rakip klan kalesinden de buz golemleri geliyor.
Hemen bir zehir büyüsü takviyesi. Ejderha binicileri hala savaşa dahil edilmedi diyecektim ki üst taraftan göründü ejderha binicileri. Balonlar peş sıra dal kavukları gönderdi. Şampiyon da kalkanı fırlattı merkezde. Kraliçe duvarı açıp içeriye girebilecek mi bakalım. Dışarıdan gitmeye karar verdi. Hemen bir buz büyüsü binayı dondurdu. Zeppelin'i binanın olduğu noktaya indirdi. Büyük korucunun gücünü de kullandı. Belediye binasından da kurtulmayı başarıyor Spiro. Güzel bir üçlük de buraya atmış rakip. İbo'ya. Son öfke büyüsü kraliçenin özelliği duruyor. Şöyle dört x yapalım temizliği. Son olarak Klan Kalesi de alındıktan sonra üçlük gelmiş buradan da. One Hive'ın da son üçlüğüne geçiş yapalım. Son üçlük ikinci sıradaki Spiro'nun atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşlü tazı balon saldırısı. Hemen kraliçe yürüyüşünü dört x yapıyorum. Şifacıları göndermedi. Kraliçe içeri doğru yönelince kraliçe şifacıları bıraktı. Sağ dış taraftan da kralını gönderdi. İç duvarı da süper bombacıyla açıyor şu anda Spiro. İnşaatçı kulübeleri ve çoklu cehennem kulesine doğru yönlendirmeye çalışıyor kraliçeyi. Kral da bayağı bir temizlik yapacak dışarıdan. Şampiyon da hemen okçu kulesi kaya saçara doğru ilerletilmiş. üç kahraman da şu anda köyde temizlik yapıyor. Hemen bir balon. Bombacı Mülayim Kulesi'ni indirdi düşerken. Klan Kalesi'nden de buz golemleri geliyor. Şampiyon kalkanı da fırlattı. Köyün yarısı düşmüş. üç kahramanla kral hala özelliğini kullanmadan temizliğe devam ediyor. Süper kırıcıyı gönderdi orada bir de. Tekli cehennem kulesi kartal topunun olduğu noktaya doğru giriş yaptı kral. Utanmasa orayı da indirecek. Dalkavuğu da iksir toplayıcıya göndermiş. Kraliçe hemen bir atlama büyüsü. İkinci kaya saçarı da indiriyor rakip. Şampiyonu da indirecek o noktada kraliçeyi de görecek. Yavaştan tazı balonları sahneye gönderdi. Kaya balonu da gönderildi. Önce şampiyonu indiriyor. Tazı önde, kaya balonu önde, balonlar arkada. Kartal topuna doğru ilerliyor ordu.
Klan kalesinden de ejder balonlar çıktı. Kraliçesi daha fazla dayanmadı. Öfke büyüsü, büyük korucunun gücü. Bir buz büyüsü, bir de arka tarafa büyük korucu ve cehennem kulesine gelecek şekilde buz büyüsü gönderdi. Son buz büyüsünü de aynı yerde kullanıyor. Ve savunmalara cehennem kulesini almayı başarmış. Son bir okçu kulesi. dört x yapıyorum. Geri kalan işlem temizlik. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Türk E S L takımının eline koluna sağlık diyoruz. Zorlu rakibi devirmeyi başarmışlar. Bu tarz videolar daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. iki saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.